KARE KOD MEDYA YouTube kanalından herkese merhaba. Biz zaten başlamıştık kimdir videolarına ama artık Süper Lig'de sezonun tamamlanmasıyla beraber e, transfer haberleri zaten ana gündem maddemiz olacak. Tüm Türkiye'de tahmin edeceğiniz üzere bunlar konuşulacak. Dedikodular, flash isimler, iddialar, işte o onu getirdi, uçak emojili, bilmem ne emojili sosyal medya paylaşımları falan derken neyse işte malum döneme girdik. E, bugün de aslında yani bence artık transferi netleşmiş, kesinleşmiş bir isim diyebiliriz. Çünkü bizzat Başkan Ağaoğlu'nun ağzından bir açıklama geldi. E, Gervinho transferini konuşacağız. E, sevgili Oğuz'la birlikte. Hani Oğuz anlatacak, ben anlatacağım demek istemiyorum. Çünkü zaten Gervinho hani bilindik bir oyuncu. Birlikte konuşacağız. Trabzonspor'a ne sağlar? Katkı sağlar mı, sağlamaz mı? Oğuz hoş geldin abi öncelikle.
Hoş bulduk abi.
E, bu arada çok ufak bir hatırlatma. İ kartına da biz Bruno Peres videosunu daha önceden çekmiştik ve yayınlamıştık zaten. Onu da bırakıyoruz. Oradan Bruno Peres'in videosunu da seyredebilirsiniz. Onu da tüm detaylarıyla konuşmuştuk zaten. Çünkü o daha önce adı anılmaya başlayan bir isimdi. Gervinho da aslında abi yani uzun süredir konuşuluyor diyebileceğimiz bir isimdi. Ama sadece Trabzonspor'la anılmıyordu adı. İşte Beşiktaş geçtiğini gördüm. Ya Adana Demirspor gördüm. İşte birkaç Anadolu kulübü gördüm. Bayağı menajer buraya bir çalışmış bir kere. O bence açık net. Öncelikle oradan başlamak lazım. Gervinho bir kere bence ismini duyan herkes yani Süper Lig'de bir de Gervinho izleyeceğiz der. Yani o işin en iyi tarafı bence. Çok mutluyum ben bir futbol sever olarak Gervinho'nun ligimize gelecek olmasından dolayı. Özel bir oyuncu, özel yetenekleri olan bir oyuncu ve zaten inanılmaz bir atlet. Hatta hani şu yaşına gelmiş olmasına rağmen ki yani otuz üç yaşında, otuz üç bitirmek üzere, otuz dörde girecek. Hala bence Süper Lig seviyesinde her türlü fark yaratacak bir atletizme sahip. Çok hızlı ve rahat hızlanabilen bir oyuncu zaten. O özellikleriyle de büyük oranda fark yaratıyor. Çok gezdi Gervinho. Ee, yani birçok farklı futbol ortamında, birçok farklı seviyede futbol tecrübesi var. Süper Lig'de bence onun için dişine göre bir lig tarzı ve seviyesi diyeyim. E, tabii hani yaştan dolayı biraz düşüşü muhakkak olur ama önce şeyden başlayalım abi istersen. Yani nasıl bir oyuncu Gervinho? Genel böyle bir oyuncu profilini çıkaralım. Sonra işte Trabzonspor'daki durumunu, nerede oynar, ne zamana kadar oynar falan onları konuşuruz.
Ya tabii ki de zaten hani yirmili yaşlarında bu Avrupa piyasasına çıktığı dönemde çok hayran olduğum bir futbolcuydu Gervinho, çünkü genel olarak o zaman daha çok pas oyunu oynanan ve hani e, topu sahip olan takımın etkin olduğu bir futbol ortamında bir anda tüm oyuncuları saha içerisinde hızıyla alt edebilecek, e, bu çevikliğe sahip ve oyunun etki anlamında direkt oyunu etki edebilecek bir kanat oyuncusu olarak çıkan Gervinho'yu ben çok beğeniyordum ve kişisel olarak da çok seviyordum zaten, hani bu genel ortama göre tepki olarak doğduğundan. E, Roma'daki hali benim için çok çok özel bir oyuncuydu. Gerçekten de hani e, sadece Totti'nin varlığıyla değil, onun haricinde de takımın hani e, sorumluluk alması gereken zamanlarda da sorumluluk alabilen bir futbolcuydu Gervinho ve hani e, genel olarak e, teknik anlamda biraz zayıflar olsa da, hani Roma seviyesi için zayıf olsa da bunu e, kapatabilmek için bence elinden gelen her şeyi veriyordu. Ondan sonra Arsenal dönemi oldu. Arsenal döneminden sonra Çin'e gitti ve en sonunda da zaten tekrar e, İtalya'ya dönerek onu yani onu Gervinho yapan lige geri dönerek e, Roma ve Parma'da oynadı. Parma döneminde son dönemde baktığımız zaman Parma'yı insanlar yakın dönemde zaten Cornelius için de çok fazla takip ettikleri için bileceklerdir.
Aynen öyle.
Gervinho'nun net bir mevkisi yok bana göre Parma'da. Önde net bir pivot santrafor oynayan adamın arkasında onun boşluğunu doldurabilecek e, ofans oyuncularının olduğu bir sistemle oynuyor Parma. Gervinho da o oyuncuların içerisindeki e, bence en hızlı ve en oyunu e, teknik anlamda değil de hani genel olarak oyun bilgisi yüksek oyuncu diyebilirim Gervinho, şey Cornelius arkasındaki. Zaten Gervinho'nun Trabzonspor'a transferi ve Cornelius'un da e, Parma'dan istenmesi bence bir bütün olarak da düşünülebilir. Çünkü Cornelius'un biz, videosunda biz burada konuşmuştuk. E, tek başına ne kadar hani bireysel özellikleri ne kadar üstün olsa da arkasında onu tamamlayan oyuncularla birlikte bence daha net bir hücum hattı oluşturulabilirdi diye ben e, Gervinho transferinin de Cornelius transferi bittiği anda Trabzonspor açısından çok daha değerli bir hale geleceğini düşünüyorum. Bunları konuşurken şu anda tabii sadece oyun içinde kalarak ve hani bu maliyettir veya yaştır filan düşünmeden söylüyorum. Saha içerisinde baktığımız zaman bu sezon Trabzonspor'da bence Nwakaeme'nin biraz çalkantılı performansının üzerine Djaniny'nin net bir tra- e, santrafor olmamasıyla Trabzonspor'da bence mevki kavramı kalmamıştı. Yeni sezonda e, bu transferlerle birlikte, çünkü erken girdi Trabzonspor transfere ve sağ bekini ve şu anda e, sağ kanat yazabileceğimiz Gervinho'yu alarak da iskeleti kurma açısından biraz daha hızlı hareket etmeye başladı. E, Trabzonspor'un geçen sezon, yani bu sezon zaten daha dün bitti lig ama olsun geçen sezon oldu artık. E, Gervinho gibi bir e, açık alan oyuncusunun olmaması, e, dakika altmış beş yetmişten sonra rakip savunmalar iyice açıldığında Trabzonspor önüne geçtiğinde o e, savunmaları cezalandırabilecek bir kanat oyuncusunun olmaması, hızlı kanat oyuncusunun olmaması biraz Trabzonspor'un elini zayıflatmıştı ve hani daha çok bir sıfırlık galibiyetler görmüştü Trabzonspor'dan. Bu anlamda da ben Gervinho'nun Trabzonspor'a faydalı olabileceği ilk e, konunun, hani en önemli konunun bu altmış beş yetmiş sonrasındaki o açık alanları değerlendirme unsuru olacağını düşünüyorum. Çünkü yirmi beş yirmi altısındaki Gervinho kadar çok çok hızlı, dünya klası zamanını, dünya klasında sayılabilecek, yani dünyanın en on oyuncusu olarak sayılabilecek bir hızı olmasa da hala Türkiye için çok önemli, hızlı ve çevik bir oyuncu konumunda. İnşallah da ömrünün son döneminde, çünkü otuz dört yaşına gelmiş bir futbolcu olduğu için Gervinho bu bir senelik iki senelik kısa zamanda geçen sezonun başında gelmiş Max Gradel gibi bir etki yaratabilir Türkiye'de. Çünkü Gradel geldiğinde de ilk başta yaş konuşmuştuk ama ondan sonra saha içerisinde yaptıklarıyla Gradel e, Sivasspor'un neredeyse prens haline geldi.
Ya o çok sembol bir oyuncu oldu zaten orada. Şimdi abi şöyle e, mevki konusunda bir kere zaten hani Nwakaeme işin içindeyken hani bu sezon ağırlıklı olarak forma girdiği, giydiği sol kanada yazamıyoruz Gervinho. Öyle bir durum var. E, ki ben bu arada hani özellikle kariyerinin son döneminde en etkili olduğu mevkinin sol kanat olduğunu düşünüyorum. Ama e, hani sen dedin ya Gervinho'yu Gervinho yapan Roma diye. Ya bende de mesela biraz Lille abi. Yani o işte efsane Lille kadrosu diyebileceğimiz bir kadro.
Hı hı.
Belki şu an Burak'la olan daha efsane de olmuş olabilir bilmiyorum ama e, efsane Lille kadrosunda hani ben orada tanıdım ve orada sevdim açıkçası Gervinho'yu. Orada mesela sağ kanat oynuyordu bu arada. Çok da etkiliydi yani. Hatta kariyerinin hani Roma ile birlikte prime dönemleri zaten hani Lille dönemi aynı zamanda. O yüzden hani biraz daha şey başladığı yere dönüyor mevki olarak. Ee, yani ben kesin sağ kanat oynayacağını düşünüyorum. Çünkü hani dediğim gibi solda Nwakaeme'yi e, yani zaten oynatmaz yerinden Trabzonspor. E abi bir de hani santrafora koyabilirsin zaten Gervinho'yu. E, Gervinho'yu santrafora koyacak olduktan sonra zaten hani e, Djaniny ile oynarsın.
Yani
Şöyle zaten Trabzonspor'un forvete takviye yapmasının birinci sebebi tamam Djaniny yüzde yüz beklentiyi karşılamadı ama bu performanstan ziyade biraz tarzla alakalı bir durumdu. Trabzonspor oraya Cornelius tipinde arkadaki üçlüyü skorer kullanıp onların verimini arttıracak bir oyuncu arıyor. E, o kişi de Gervinho değil. Gervinho aksine o arkasındaki üçlüden biri olup e, gol katkısının işte yüksek olması beklenen oyunculardan biri olacak. E, bu konuda ben Gervinho'nun başarılı olacağını düşünüyorum. Zaten hani Cornelius da tamam belki Parma çok kötü bir sezon geçirdi ama e, sonuçta bir aşinalığı var. Birlikte oynadılar. Bu da ne olursa olsun e, Süper Lig'de ilk kez oynayacak iki oyuncu için çok büyük avantaj.
bir avantaj.
Yani sadece Gervinho için de değil, Cornelius için de avantaj tabii ki. E, Ki yani e, Trabzonspor'un da sezona yavaş girmesinin nelere mal olduğunu işte bu sezon en basitinden tecrübe ettik. E, maliyet konusuna en son geleceğim. Onu bir kenara ayırıyorum.
Tamam ya burada bir şey var, onu ekleyeyim ben. Hani mesela e, Cornelius ilk adı çıktıysa o Gervinho'yu o önermiş olabilir. Hani ben pivot santrafor olarak oynayacaksam siz de bir sağ kanat arıyorsanız Gervinho benim arkamda, biz onunla iyi uyuşuyoruz diyor, diyor da olabilir. Ama Gervinho ile ilk anlaşıldıysa da hani öne net bir pivot santrafor ararken Cornelius'u alın gelin, Cornelius'un ben e, kefil olurum falan dediyse de bence çok mantıklı. Çünkü bence Gervinho zaten ilk öncelikle Cornelius'u isteyecektir. Çünkü ona o kadar rahat pozisyon alanlar yaratabilecek bir oyuncu ki Cornelius sahadaki varlığıyla. E, Gervinho İtalya'daki istatistiklerine bakıp insanlar pat diye e, ön yargılarda bulunmak yerine bence Türkiye'nin seviye olarak bir iki kademe daha altta olduğunu ve hani kalitenin burada bir şekilde iş yapabildiğini de hani aklına, akıllarında bulundurarak değerlendirmeleri gerekiyor oyuncular. Çünkü bunlar gerçekten de itibar olarak dünya seviyesinde futbolcular.
Ya orası muhakkak zaten. Yani Gervinho abi hani hiç konuşmadığımız bir Arsenal kariyeri var.
Hı hı.
Ee, yani tamam diğerleri kadar parlak bir kariyer değil ama sonuçta hani on dakikadır Gervinho konuşuyoruz. Daha Arsenal'da oynadığını anlatmadık yani öyle de bir.
Yani Willian'dan iyi şu anki <laughs> Willian'dan.
Ee, dediğim gibi çok gezdi zaten. Hani işte Arsenal'ı, Çin'i, işte bir Belçika'sı var herhalde. Ee, işte Fransa'da Lille, İtalya'da iki takım falan bayağı gezdi. Bu taraflara hiç yolu düşmemişti. Ee, şunu söyleyeceğim abi maliyet konusuna geçmeden önce. Şimdi Trabzonspor ligin bitişiyle beraber, tamam Trabzonspor evet diğer üç takım son haftaya kadar yarıştaydı, en azından matematiksel olarak üçü de yarıştaydı. Trabzonspor öncesinde biraz daha kopmuştu ama ne olursa olsun abi ligin sonlandığı gün iki transfer duyurmak bende artı. Çünkü derim ki bu takım sezon içinde bir yapılanmaya, zaten hani Abdullah Avcı biraz kendi kadrosunu, kendi oyuncu grubunu kurmak isteyen bir hoca. Bu doğrultuda da sezon ortası geldiği için doğrudan ocağa, ocağa bile atlayıp bence zaten sezon sonuna odaklanmış bir Trabzonspor vardı. Buradaki çalışmalar soyut kalmamış. E, Trabzonspor bence e, hani bonservis olarak en azından fırsat transferi diyebileceğimiz iki transferi ligin bitimiyle birlikte duyurdu. Evet ikisinin de yaşı genç değil. Evet belki hani e, çok anormal bir durum olmadığı sürece bunlardan bir bonservis gelir, en azından elle tutulur ciddi bir bonservis bedeli elde edilmesi zor ama en azından bonservissiz aldığın oyuncular ve ben e, özellikle Bruno Peres'in hani biraz konu dışına çıkmış oluyorum ama Abdullah Avcı'nın sistemine çok uygun olacağını düşünüyorum.
Evet.
Gervinho da hani kafasındaki pivot santraforun arkasına e, tabela yapan üçlü felsefesinde oldukça zaten sisteme uyumlu bir oyuncu. E, Bence bu işin erken çözülmesi, en azından iki transferin ki dahası da gelecek gibi gözüküyor. Trabzonspor yani çok hareketli. Bence yönetim adına e, ve yönetim teknik direktör uyumu adına olumlu bir şey. Maliyet olarak da abi dediğim gibi hani bonservis konusunda tamam bir sıkıntı yok. Ama tabii yani Gervinho bir marka.
Hı hı.
Ve e, Trabzonspor'un da belirlemiş olduğu bir üst sınır vardı maaş bütçesi olarak. Şimdi iki ihtimal var. E, yani yazılan rakamlar var ama ben resmi bir şey gelene kadar hani bir rakam üstünden değil, olası senaryolar üzerinden konuşmak istiyorum. Eğer sen mevcut maaş üst sınırına, yani o sınırların içinde Gervinho'yu burada oynamaya ikna ettiysen bence müthiş bir transfer. Ama e, Gervinho için üst sınırı esnettiysen bu sadece Gervinho olduğu için değil, hani belirlediğin felsefeye daha sezonun ilk transferinden ters düşeceğin için biraz eleştirebilirim. E, tahminimce Bruno Peres'de zaten öyle bir şey olduğu söyleniyordu. Gervinho'da da bence benzer durum olacak. Hani aslında o maaş bütçesinin biraz üstüne çıkılacak ama imza parası artı maaş diyerek aslında o böyle bir dengelenmiş olacak. Takımdaki öbür oyuncuların da e, maaş dengesi konusundaki e, huzursuzluğuna sebebiyet vermemek için diye düşünüyorum.
Ya öyle kesinlikle ma- maaş olarak, maliyet olarak ekleyeceğim bir şey yok. Benim aklımda da e, son olarak ekleyebileceğim bir şey var. E, sakatlık geçmişi çünkü e, Gervinho bu sezon e, zaten irili ufaklı birçok sakatlık geçirdi Parma'da. Hani e, sadece ligde yirmi beş maçta kalmasının sebebi de bu sakatlıklar oldu ve hani sadece bu sezon değil, bundan önceki sezonlarda da bir şekilde sakatlık geçirip e, takımından uzak kaldığı ve hani takımına yarar sağlayamadığı dönemler oldu. Yani otuz dört yaşındaki bir oyuncuyu alırken de yani biz buradan sadece safi eleştirmek için söylemek, söylemeyi düşünmüyorum ama hani bu sakatlık geçmişi bence biraz da hani insanların üstünde durup hani tamam böyle oldu bu sezon ama gelecek sezon bunu yaşamayız düşüncesiyle alınmış bir transferdir. Çünkü bunu düşünmeden yapıldıysa bu transfer bence biraz kafalar ağrıyabilir. otuz dört yaşındaki bir adam bir sakatlanırsa daha ne zaman geri döneceği çoğu zaman da belli olmuyor.
Yani bir emniyet sibobu koymak lazım arkasına çünkü hani sistemde de önemli bir yer tutacağını düşünüyoruz. Ee, orası tabii ki öyle. Ee, tamam abi, istersen e, videonun sonuna gelebiliriz.
Hı hı.
Ee, hani Trabzonspor taraftarına da ya da izleyen başka takım taraftarı varsa hiç fark etmez.
Tamamdır.
Çünkü biz her takımın e, transferlerine, hatta hani bazı takımların yine transferle alakalı resmileşmese bile ilgilendiği oyuncuları burada kanalımızda eğer tanıyorsak tanıtmaya çalışıyoruz. Tanı, tanımadığımızda da işte mesela görebilirsiniz. E, Pape Alioune Ndiaye bizim ikimizin de tanımadığı bir oyuncuydu. E, sevgili Hasan sağ olsun, e, zaten oldukça hakimdi oyuncuya Ukrayna liginde oynaması dolayısıyla. Çağırdık, misafir ettik, tanıttık. Sizlere aydınlatmaya çalışıyoruz. Yaz boyunca da tüm hızımızla, tüm hızıyla sürecek bu tanıtım videoları. Bunlardan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizlere de aynı zamanda destek olmuş olursunuz. Ee, yepyeni bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.